Ona Rusya'nın Mark Zuckerberg'i diyorlar. Sosyal medya dünyasının tartışmalı isimlerinden biri. Batı'nın radarına giren siyah kıyafetli bir milyarder. Sahibi olduğu Telegram bir milyar kullanıcıya yaklaştı. Rusya doğumlu bu genç girişimcinin servetinin on beş milyar dolar olduğu söyleniyor. Bugünlerde ise yasa dışı içeriklere erişim sağlama suçlamasıyla Fransa'da alıkonulmuş durumda.
My hope was that personal freedom.
Özgürlüklerinin ifade edilmesini umuyordum.
This is the mission of Telegram, and it was also in part the mission of my previous company.
Telegram'ın misyonu budur. Önceki şirketim V K'nın görevi de buydu.
Pavel Durov, bin dokuz yüz seksen dört yılında Saint Petersburg'da dünyaya geldi. iki bin yedide ağabeyi Nikolay Durov'la Rusya'nın Facebook olarak anılan V Kontakte'yi kurdu. Hızla yükselen V Kontakte, Durov'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i karşı karşıya getirdi. Kendisi Putin gibi pozlar vermesiyle de biliniyor. Yeniden devlet başkanı olmak isteyen Putin'e karşı iki bin on birde protestolar patlak verdi. Rus makamları muhaliflerin hesaplarının kapatılmasını istiyordu. Anlaşmazlık derinleşince Durov iki bin on dörtte Rusya'yı terk etmek zorunda kaldı. Kremlin'le yaşadığı gerilim Durov'un Telegram'ı hayata geçirmesinde önemli bir motivasyon kaynağı oldu. Zira hükümetin gözetiminden uzak olacak bir oluşum inşa etmek istiyordu. Rusya'dan ayrılma kararı ilerleyen süreçte sorunlar yumağına dönüşecekti. WhatsApp'a alternatif arayan Durov, Dubai merkezli Telegram'ı hayata geçirdi. Aralarında önemli bir fark var. Mark Zuckerberg, Meta olarak bilinen sosyal medya imparatorluğunu kurma hedefiyle WhatsApp'ı satın aldı. Durov ise kendi mesajlaşma uygulamasını kurmayı seçti. Sosyal medya platformlarının hepsi berbatsa piyasada kaç tane uygulama olduğunun bir önemi yok diyerek yaklaşımını ortaya koydu. Telegram'ın logosu kağıttan uçağı temsil ediyor. Durov ve iş arkadaşları iki bin on ikide V Kontakte'nin ofisinin önünde toplanan kalabalığa para atmıştı. Paraları uçak şeklinde katlamışlardı. İlerleyen dönemde Rus istihbaratı Telegram'ın şifre paylaşmasını istedi. Kabul görmeyince iki bin on sekiz iki bin yirmi yıllarında Rusya'da erişime kapatıldı. Ruslar uçurdukları kağıttan uçaklarla yasak kararına tepki gösterdi. Pavel Durov iki bin on dörtteki Ukrayna'da Maydan devrimi sırasında Batı'nın dikkatini çekti. Rusya'nın baskılarına dayanamayan dönemin devlet başkanı Viktor Yanukovych, Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşması imzalamayı reddetti. Avrupa ile entegrasyonun zarar gördüğünü düşünen Ukraynalılar soluğu meydanlarda aldı. Telegram, protestolar yaşanırken hükümetin sansürüne karşı önemli bir araç haline gelmişti.
Batı ve Avrupa Birliği çizgisinde bir yönetim Kiev'de bayrağı devraldı. Telegram'ın da bu değişimde rol oynadığı konuşuluyordu. Durov artık Rusya ile ters düşmüş, Batı'ya göz kırpmıştı. Telegram, WhatsApp'tan daha güvenli görülüyor. Güçlü uçtan uca şifreleme ve oldukça övülen gizlilik taahhüdü nedeniyle yüz milyonlarca kullanıcı Telegram'a akın etti. Batı merkezli sosyal medya devlerinin uyguladığı sansürden kaçınmak isteyenler çareyi Telegram'da buluyordu. Telegram, Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail'in Gazze'deki saldırılarıyla ilgili sansürsüz paylaşımları açısından önemli bir kaynak haline geldi. Bunu gören Batı ise platform üzerinde kontrol kurma arayışına girdi. Durov yalnızca Rus Zuckerberg olarak değil, Rus Elon Musk olarak da anılıyor. Amerikan medyası diyor bunu. Rakip olarak görülen otuz dokuz yaşındaki milyarder, merkezleri Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan dev teknoloji şirketleri tarafından baskıya uğradıklarına işaret ediyor.
Largest pressure towards Telegram is not coming from the government.
Telegram'a yönelik en büyük baskı hükümetlerden gelmiyor, Apple ve Google'dan geliyor.
Uh, it's coming from Apple and Google. But when it comes to freedom of speech, those two platforms they can basically censor whatever is you can read, access on your smartphone.
Konuşma özgürlüğü söz konusu olduğunda bu iki platform akıllı telefonunuzda okuyabildiğiniz, erişebildiğiniz her şeyi sansürleyebilir.
Telegram, Avrupa Birliği için Elon Musk'ın X'inden daha büyük bir baş ağrısı diyen Politico aslında tabloyu özetliyor. Rusya'yı terk eden Pavel Durov, Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri ile Karayipler ülkesi olan Saint Kitts ve Nevis vatandaşlıklarına sahip. Gelinen noktada Durov, Fransa tarafından Telegram'da yasa dışı içeriklere erişim sağlamakla suçlanıyor. Gözaltına alınmadan önce verdiği bir röportajda A B D'nin gizlice işe almayı hedeflediği bir Telegram mühendisi üzerinden uygulamaya sızmaya çalıştığını söylüyor.
So to give you an example, last time I was in the U S, I brought uh, an engineer that was working for Telegram.
Telegram'dan bir mühendis son Amerika ziyaretimde yanımdaydı. Siber güvenlik yetkilileri ya da ajanlar, her ne olarak adlandırılıyorlarsa.
There was an attempt to secretly hire.
Mühendisim gizli saklı bir şekilde işe alınmaya çalışıldı.
Amerikan hükümeti mühendisinizi işe mi almak istedi?
The U S government to hire your engineer? That's my understanding.
Ben öyle anlıyorum.
That's what he To write code
Bana anlattığı buydu.
Kendileri için kod yazması ya da Telegram'a sızması için mi?
for them or to break into Telegram? They were curious to learn which open source libraries are integrated with the Telegram app, and by they were trying to persuade him to use certain open
Telegram'ın müşteri tarafında hangi açık kaynak kütüphanelerine entegre edildiğini öğrenmek istiyorlarmış. Onu Telegram'ın koduna entegre edeceği bazı açık kaynak araçları kullanması için ikna etmeye çalışmışlar. Benim anladığım kadarıyla bu araçlar arka kapı olarak hizmet edecekti.
Amerikan hükümetinin Telegram kullanıcılarını gözetlemesini sağlamak için mi?
Would allow the U S government to spy on people who use Telegram. The U S government, or maybe any other government, because a backdoor is a backdoor regardless of who is using it.
Amerikan hükümeti ya da belki de başka bir hükümet için. Çünkü arka kapı kim kullanırsa kullansın arka kapıdır.
Rus ordusu yüksek güvenliğinden dolayı Telegram'ı aktif olarak kullanıyor. Tam da bu noktada siyasi verilerin yanı sıra askeri bilgilerin güvenliği de kritik öneme sahip. Durov, Mesajlaşma uygulamasındaki siber ve mali suçlar konusunda işbirliği yapmaya yanaşmıyor. Telegram'ın Batı'nın önünde diz çökmesi hiç şüphesiz Moskova'yı zorlu bir süreçle karşı karşıya bırakacak. Bunu gören Rusya'nın Telegram'daki hassas bilgilerin Batı'yla paylaşılmamasını ummaktan başka çaresi yok. Rus Dış İstihbarat Servisi Başkanı Sergey Narışkin'in Durov'un böyle bir duruma izin vermeyeceğini düşünüyoruz sözleri de Kremlin'deki havayı anlatıyor. Telegram'ın bilgi sağlama konusunda taviz vermemesi onu dünya çapındaki hükümetlerle karşı karşıya getirdi. Suçlamaları reddeden mesajlaşma uygulaması kuruluşumuzun platformun kötüye kullanılmasından sorumlu tutulması saçma diyor. Avrupa Birliği yasalarına uydukları ve Durov'un saklayacak hiçbir şeyi olmadığının altını çiziyorlar. Moskova yönetimi Pavel Durov'un alıkonulmasına ilişkin Fransa'dan tatmin edici bir açıklama bekliyor. Telegram'ın sahibinin imdadına şimdilik terk ettiği ülkesi Rusya yetişmeye çalışıyor gibi görünüyor. Rus milyarderin hakkında on iki farklı suçlama var. doksan altı saatlik gözaltı süresinin ardından çıkarıldığı mahkemece serbest bırakıldı. Sorunlar yumağı henüz çözülmüş değil. Zira beş milyon euro kefalet ödeyecek. Adli kontrol şartı da getirildi. Fransa topraklarını terk edemeyecek.